Bu 2 dakikalık ölümsüzlük süreci bittiği zaman oyuncular kapışabilecek.
Evet.
Bu süreçte sandıkları toplarlar falan filan.
Her iki takıma da başarılar dileriz.
İyi olan kazansın. Evet, kendime kill'imi çektim.
Aynen.
Ben de kilimi çektim ve maçımız başladı arkadaşlar.
Ve maç başladı. Evet, şu an herkes dağıldı. Normal Survival Games başlangıcı.
Şu an FieryMyths takımından ALGZ'li izliyorum.
Tamam. Ben de kayıt alıyorum. Bunları YouTube kanalına atarım büyük ihtimalle. Şu anda ben de FieryMyths izliyormuşum.
Şu anda muhtemelen kendi belirlediği rota üzerinde ilerlemiyor çünkü yanlış bir noktaya geçti. Hemen başka bir oyuncuya geçelim. Şu an Erhan ASD ve XReis X'i izliyorum. Kendileri Always Problem'dalar.
Şu anda zaten toplanma şeyi.
Takımlar şu anlık sandıkların yerlerine doğru gidiyorlar hani.
Evet, rotası olanlar rotasına gidiyor. Rotası olmayanlar kafasına göre.
PvP kaç dakikada açılıyor demiştik? 2 dakika o. Dur hemen.
Evet, PvP 2 dakika sonra açacak. Şu anda herhangi bir PvP olamaz arkadaşlar. O yüzden hani birbirlerine hiç vurma şeyi falan yapmadılar.
Aynen.
Ta ve YT tüm takımını toplamış 5 kişi birlikte ilerliyorlar arkadaşlar şu anda. Toplu bir şekilde ilerliyorlar.
Evet. Bu da güzel bir taktik. Ama ne kadar mantıklı bilemeyeceğim. Çünkü sandıklar.
Yani item toplamak daha önemli sanki.
Aynen.
Evet, yayılsalar daha güzel olur. Fakat gerek haritayı tam bilmemekten ya da başka sebeplerden dolayı hani
Ya tek yakalanmaktansa hep beraber dolaşıp eşyaları
Haritayı bilmemekten değildir ya.
muhtemelen haritayı bilmemekten
toplamak.
Ya tabii şu an
değildir abi. Hani rotaları yoksa diye dedim onu. Hani mesela.
mesela şu an hepsinin kılıcı var. O yüzden rahat da takılıyor olabilirler yani.
Aynen, o da var tabii. Yani şu an karşılarına 2 kişi çıksa
Şu an iki kişi ayrıldı. İki kişi farklı yöne gidiyor.
Evet.
abi çok rahat alırlar.
Karşı takıma FieryMyths'e geçelim abi. Onları da izleyelim. Şu an FieryMyths de hep beraber takılıyor.
Hemen abi. Şu an evet Eyüp Mid, Shadow Mid.
Yani gayet.
Onların yanındayım.
Hangarın orada dolaşıyorlar şu an.
Shadow diyeceğim artık, Hasan kusura bakmazsın umarım.
Hangarda aynen.
Nick'indeki Q'yu söyleyemiyorum abi.
Hangarda 4 kişi takılıyorlar.
İki takım da aynı mantıkla ilerliyor.
Evet.
Aynen. Diğer maçlara göre daha uzun sürecek sanırım bu.
Şöyle bir karşılaştırma yaparsak eğer FieryMyths takımının kılıçları yok. Diğer takımın kılıçları var, zırhları çok iyi değil. Aslında bir tanesinin de var kılıcı.
Evet, bakalım.
Evet.
Şu an
Yok, kılıçları da varmış, tamam.
Always Problem takımımız bir sıkıştı orada. Acaba bir muhabbet mi ediyorlar, düşünüyorlar mı falan. Taktiklerini.
Muhtemelen bir taktik planlama.
Eyüp Mit şeyin arkasına
Evet, şu an boostluyor ADG adını söyleyemiyorum.
evet.
Kusura bakma. Şu an takımlar yaklaştılar.
Ben de öyle söyleyemedim.
2 ve 3 bir kapışma var şu anda.
Evet arkadaşlar.
Evet, şu an
Oo, tüm takımı geldi abi.
3 ve 3 oldu. Evet, şu an <laughs> oyun
Always Problem tamamı geldi.
siz kimsiniz
bitebilebilir yani.
Evet, oyunu da bitirdi.
dedi ve 3'e 3 bir kapışma başladı. Hemen portal ateşi verdiler.
Tabe yandı şu anda.
Şu an 4 ve 3, hatta tüm takım
Bütün
X-Reis öldü.
birleşti.
İlk ölüm geldi, evet.
takım geldi ve ilk kan döküldü.
Ve FieryMyths 1-0. FieryMyths ikinci killini de aldı.
FieryMyths.
Şu an çok güzel ilerliyorlar.
Gerçekten maç şimdiden 5 ve 3 kaldı.
3.
Hatta 5 ve 2 kaldı.
Oo.
İnanılmaz bir mücadele.
Bu UnioCraft tarihinin en hızlı maçı bile olabilir.
Evet, ilk turnuvamız zaten ama olsun. Olsun.
Kalan iki kişi kaçmak zorunda kaldı.
Olsun işte. Tarihin en kısa maçı olacak bu.
Yazık.
Şimdi comeback'ler de olabilir. Sonuçta bu survival games. Ama canı da çok az.
Aynen arkadaşlar.
Talha Reis YT'nin 5 kalp canı var ve yaklaşık 3 kişi onu kovalıyor şu anda. Hatta 4.
İlk maçı hatırlatırım yani.
FieryMyths birbirlerini boostluyor.
Yani
Tabi boostla boostla nereye kadar?
Gökay NT'ye bakalım. O da ortaya kaçmış.
Evet, Gökay şu an bir chest kontrol etti.
Takım arkadaşını yalnız bırakmış Gökay.
Yaptığı şey aslında bir nevi de haklı gibi bir şey de.
Evet, Gökay'ı şu an kıstırdılar.
Yani Talha Bey'in de bir kalbi var.
Gökhan'ı kıstırdılar abi.
Talha Bey o.
Tabey öldü.
Gökay hiçbir şey yapamadı. Arkasını döndüğü gibi.
Talha Bey okla öldü ve maç GG. FieryMyths takımını tebrikler diyoruz ve bu kadar hızlı bir maç.
Aynen öyle. Çok güzel ve arkadaşlar bu
Yani 3 dakika 75 saniye. 3 dakika 75 saniyede maç bitti.
normal bir kazanım değil.
75 saniye mi?
Tek kayıpla maçı hayır, tamamen hiçbir kayıpları yok. Hiç ölmeden maçı bitirdiler.
Evet.
Hepsini tebrik ediyoruz.
5 aynen kesinlikle 5 ve 1'di en son ve şu an 5 ve 0.
Şu an hepsini izliyoruz.
Maç bitti.
İlk karşılaştıklarında eğer savaşmak yerine belki kaçsalardı.
Evet, son kapışmaları için fotoğraf çekiliyorlar şu an muhtemelen. Evet.
Evet, şu an savaş naraları, savaşçılıkları.
Otopoto arkaları gibi.
Always Problem 67 takımına katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Artık bir sonraki turnuvada tekrar katılırsınız kendinizi geliştirip.
Aynen öyle.
FieryMyths takımı da ikinci rounda katılma hakkı kazandı. Tebrik ediyoruz.